Bugün biz camiyi de unuttuk. Camiyi de unutunca dünyayı tamamen burada kazanılıp burada yiyip bitireceğimiz bir yer, bir zaman, bir mekan gibi görmeye başladık değerli kardeşlerim. Evet, kainatta değerli bir konumu olan insanın kıymetini koruması için Allah Celle Celaluhu günde 5 defa bizi huzuruna çağırıyor. Ve kendi evinde Kabe'nin bir şubesi olan camilerde kulluğa çağırıyor. Rabbi olan Allah'a inanması, onu bilmesi, onu sevmesi, ona kulluk etmesi için Allah Celle Celaluhu bizi huzuruna çağırıyor değerli kardeşlerim. İnandık, iman ettik. Elhamdülillah. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Heplerimiz bunu söyledik. Hamdolsun. Ama eksik kalan taraf kulluk tarafı kalıyor. Orayı da tamamlamak gerekiyor. İnandık, Allah'ı bilme, Allah'a kulluk ve Allah'ı sevme. Allah sevgisi bir kalbe yerleştiği zaman bütün sevgiler orada söner. Bütün sevgilerin kaynağı Allah sevgisidir. Camiler de bize bunu hatırlatır değerli kardeşlerim. Unutmayın, dünya İslam'a muhtaçtır. İslam da kendisini yaşayacak haliyle örnek olacak müminlere muhtaç bugün. Dünya İslam'a muhtaç. Bakın İslam'ın olmadığı, dünyaya şöyle bir bakın. İslam'ın, Müslümanların hüküm sürdüğü dönemde dünya yaşanılacak bir yer. Ama ne zaman ki Müslümanların dünyada, yönetimde, güçte, kuvvette geriye düştükleri dönemlere bakın, işte bugün olduğu gibi milyonlarca insanın gözünün önünde Gazze'de, Filistin'de, dünyanın değişik yerlerinde canlarını kıymadan insanları öldürüyorlar. Açlıkla, kıtlıkla, yoksullukla ölmesini seyrediyoruz hepimiz. Dünya bugün İslam'a muhtaç. İslam da haliyle inandığı gibi onu yaşayacak müminlere muhtaç. Evet, inandığımız gibi yaşamaya gayret etmeliyiz. İnandığımız gibi yaşarsak Allah'ın huzurunda, işte başta okuduğum ayeti kerime vardı ya, يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ, kimi yüzlerin ak, kimi yüzlerin kara olduğu o günde yüzü ak olanlardan ancak öyle olabiliriz. İnandığımız gibi yaşarsak değerli kardeşlerim, Rabbim bizleri inandığı gibi yaşayan mümin kullarından eylesin. Hakkı hak bilip hakka ittiba eden kullarından eylesin. Batılı batıl bilip batıldan sakınan mümin kullarından eylesin. Rabbim vermiş olduğu ömrü, zamanı, malı, mülkü onun yolunda kullanan kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, bir hususu hemen duyurarak sohbetimizi bitirelim.
Namazı mütakiben ilimiz genelindeki gençlik merkezlerimiz var. Liselerdeki, üniversitelerdeki, okullardaki çocuklarımızın gelip orada dini, ahlaki öğrendikleri, derslerine hocalarımızın yardımcı oldukları Diyanet Gençlik Merkezlerimiz var. Camilerimizin altlarında, yanlarında. İnşallah bu gençlik merkezlerimizin yapımı devam edenler var, genişletilmesi devam edenler var. Onlar için sizlerden bugün yardım talep ediyoruz. Rabbim yapacağınız tüm yardımları dergâh-ı izzetinde kabule karin eylesin. Rabbim evlatlarımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi her türlü küfürden, nifaktan, isyandan, her türlü kötü alışkanlıklardan muhafaza eylesin.